Herkese arkadaşlar yeni bugün sizlerle ben Arda, bugün sizlerle yepyeni bir videomuz arkadaşlar. Bugün size bir sürprizim var. O sürprizi şimdi hemen görüyorsunuz. Şimdi hazır mısınız? Ve ve I am the sex mine. Altımıza slime block koydum. Artık buradan atlayacağız. G G atlıyoruz. Hazır mısınız? Come on, bir iki üç. Come on. Aga dur dur. Ay, yere atladım. Of bitch. Aga çok güzel ya. İyi ki yapmışım. Bence çok güzel. Ben çok güzel. Çok güzel. İyi ki yapmışım bence yani. İyi ki iyi ki iyi ki. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler Türkiye'm. Çok güzel. Aynen çok güzel. Evet e, şimdi ya aga slime bloğu ben o kadar uğraştım ki. Ben kaç tane slime öldürdüm. Haberiniz var mı? Var. Bunun için ben kaç tane slime öldürdüm. Slime toplarından slime yapmaya çalıştım. Ve tam yetti lan. Nasıl bir şeydir? Şuradan aga dur. Hatta şuraları bir yere taşırmışım. Demin gördüm ama nerede? Yani şuraları bir yere taşımışımdır. Aga dur dur dur. Neyse gerek yok. Ee, evet arkadaşlar şimdi şu silah çok güzel. Fakat çok güzel ya. Vampir. Vampir silahı. Vampir silahı. Çok güzel. Ee, şuradan hemen gidelim şöyle bir. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Ee, ya bir şey düşünüyorum ama onu yapabileceğim mi ben de bilmiyorum. Arkadaşlar Pokeball nasıl vuruyor? Oha çok güzel vuruyormuş lan. Ananın yukarı. What the fuck the bitch the fuck up the. Oğlum ben siz beni ne sanıyorsunuz? Siz beni ne sanıyorsunuz? Sizi yakından göreceğim. Bu arada yakından e, şey de var. Hatta şu Pokemon'u evimizde beslemeye çalışacağım. Ama besleyemeyiz. Besleyemeyiz. Çünkü gelmez. Çünkü gelmez. Kendi kendine Pokemon alıyor. Ben yapmıyorum bu arada. Pokemon da niye bu hızlı koşmuyor? Ciddi misin? Aga tamam. Şu koş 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 koş. Aga seni çok evime istiyorum biliyor musun? Ya gel lan evime. Benim evime gel ya. Neyse e, şimdi konuya gelelim gençler. Ne yapacağız bugün? E, bugün güzel bir yer tapınak yaptım. Hatta temin de belki görmüşsünüzdür gençler. Tapınağımızı gidelim hemen. Aga niye hızlı koşamıyorum? Açtım da full ya.
Aktif zıplıyorduk. Bak ne yapıyoruz biz? Şunu hemen şöyle kazalım ve çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi tapınağımız, tapınağımız abim. Bunun kapısını şuraya yapayım. Kapısını daha yapmadım. Böyle idare edersiniz. Şimdi yaparız. Altında da gördüğünüz gibi deniz falan var. Çok güzel oldu bence. Bence reis bir şey. Ee, şuradan hemen hop. Bakalım. Kapı yapacağız. Kapı. Durun lan. Durun lan. Kapı. Tamam. Zıp. Üç kapı yapmışım şaka maka. Neyse şuraya koyalım. Koyul. Niye koyulmuyor? Niye koyulmuyor? What? Ananın ne oluyor lan? <laughs> Kapıya bir şeyler oluyor. Kapı bug'a girdi. Kapı bug'a girdi. <laughs> Neyse ee, chestler zaten var. Burada yani. Hani ben buraya bayağı güzel şeyler bırakmıştım. Şöyle buralara yok ama. İki chest'imi ne bırakmıştım ya bir ya iki. Aynen şuraya Pokemon bırakmışım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir e, görevleri giderken görevleri değil de yani yaşam yerimizden biri daha var. Ee, burada böyle planları falan yapıyoruz arkadaşlar. Yani YouTube'da neler yapacağımızı falan e, açıklıyoruz. Burada çok güzel şeyler var. Ee, şuradan gençler şöyle geçelim. Kapı baka girmesi çok mutlu olacağım ama maalesef giriyor. Kapıyı kıracağım. Kıramıyorum. Neyse. Gidelim eve, videoyu da sonlandıralım. Son bir kez atlayalım. Aga koş, gözünü seveyim agam. Koş koş koş. Bu üçüncü bölüme bu video beş like atmayı unutmayın. Ee, bu arada intro girmeyi unuttum. <laughs> Reis. Lan lan dur. Elimden bir şey attım ben salak gibi. Ne attım lan elimden temin? Aga uyuz oldum. Neyse. Ee, reis. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Bu kapı niye bug'a girmiyor onlar gir. Niye bu kapı? Niye bu kapı değil? Niye? Niye? Neyse bu kapı girmesin. Burası bizim evimiz dostum. Diyeceğim. Şuradan hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Bu videoya ee, beş like atmayı unutmayın. Şöyle yukarı, yukarıyı da göstereyim. Oh, düşüyorum. Düşeceğim bak. Aga şöyle yapmayalım. Düşeceğiz yoksa. Her zaman okçuluğumu göstermem şimdi. Şimdi göstereyim mi? Size özel bakın gösteriyorum. Hiçbir oyunda okçuluğumu o kadar göstermedim. Evet şimdi.
Evet, çok kötü okçuyum. O be. Aga saklanıyor bu ya. Ya bana ne ya? Şurada bir yerde bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Hadi tamam şu, tam şu slime atacağım bak. Şöyle. Allah atamadım. Şöyle abim. Çok az kaldı lan. Abi attım galiba. Atamadım mı? Attım lan, yes. Tamam ee, şimdi hemen atlayalım arkadaşlar. Hazır mısınız? bir iki üç go beş. <laughs> Çok güzel. Slime sizi seviyorum dostlarım. Slime benim dostum. Evet e, gerçekten slime yapmak çok zor. Bir şey bir şey bir şey. Evet, bu video beş like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın. Gaming kalın. Bay bay.